Şampiyon Galatasaray'a yapay zekadan şarkı yaptık. Nasıl mı oldu? Gelin hadi hep birlikte izleyelim. Öncelikle suno.com adresine giriyoruz arkadaşlar. Suno'ya girdiğimiz zaman burada üyelik açıyorsunuz. Üyeliğinizi açtıktan sonra buraya abi yazıyorsunuz. Aklınıza ne geliyorsa yazıyorsunuz. Bakın şöyle yapacağız şimdi Galatasaray için. O şampiyon Galatasaray. Cim bom bom dedik. Arkadaşlar anahtar kelimelerimi yazdım. Buraya yazdım. Anahtar kelimelerden şarkı üretecek. Şuraya yarat diyorum ve şu anda şarkı yaratma işlemimiz gerçekleşecek. Arkadaşlar yapay zeka bize tam 4 tane şarkı verdi. Bir tanesi benim çok hoşuma gitti. İnanılmaz patlayabilecek kapasitede bir şarkı. Arkadaşlar buradan yapıp YouTube'a da koyabiliyorsunuz. YouTube'a koyup bu işten para kazanan insanlar da var. Sizler de yorumlara yazın hangi şarkıları yaptınız, bizimle paylaşın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi çok güzel bir şarkıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Mauro Icardi, Ciro Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Atom Karınca, Lucas Torreira, Fernando Muslera. Oh.